Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki yüz otuz sekiz sıra
C H P Adana Milletvekili Jeoloji Yüksek Mühendisi Doktor Müzeyyen Şevkin, on yedi Ağustos Marmara depreminin yıl dönümünde deprem vergilerini hatırlattı. Dere yataklarına, sel ve heyelan bölgelerine dikkat çekti. Kanun teklifi sundu. Neredeyse her yıl ölümlü deprem afetinin yaşandığı Türkiye'de ne yazık ki gereken yasal, teknik ve idari düzenlemelerin hala hayata geçirilmediğini dile getirdi.
madencilerin, elektrik piyasasının, çevre örgütlerinin
on sekiz binden fazla insanın hayatını kaybettiği, on binlerce insanın yaralandığı ve büyük mal kaybının da yaşandığı on yedi Ağustos Marmara depreminin üzerinden geçen yirmi dört yıl boyunca Türkiye'de depremlere karşı sürdürülebilir bir önlem alınmadığını kaydeden Şevkin, altı ay önce yaşanan ve elli binden fazla vatandaşın yaşamını yitirdiği altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerin Türkiye'de önleme dair hiçbir çalışma yapılmadığını gözler önüne serdiğini söyledi.
kadar iktidar kanadına yakın medyada yer almasa
Depremlerde yaşamını yitiren tüm insanlara Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dileyen, bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminden sonra geçici olmasına rağmen bugüne kadar özel iletişim vergisi adı altında alınan deprem vergilerinin otuz altı buçuk milyar doları geçtiğini dile getiren Şevkin, depreme önlem için toplanan paraların akıbeti ne yazık ki belli değil. Söz konusu bu parayla ve yirmi yılda geliştirilecek yeni teknolojilerle bilim ve aklın ışığında Türkiye'nin neredeyse tüm kentlerinde yerinde dönüşüm, deprem dirençli, sağlıklı kent modelleri oluşturulabilirdi diye konuştu.
üst elektrik tüketicisinin sırtına yük.
Depremlerde, sel ve heyelanlarda acı ve gözyaşıyla birlikte ülke ekonomisinin ağır darbe almaya devam ettiğini ifade eden Şevkin, deprem Türkiye'nin bir gerçeği. Önlem alındığı takdirde can ve mal kayıplarını en aza indirebiliriz. Ayrıca Türkiye'nin tüm bölgelerinde dere yataklarının birinci derece sel ve heyelan bölgelerinin imara açılmaması, can ve mal kayıplarının yaşanmaması için kanun teklifi de hazırladık. Yetkilileri duyarlılığa davet ediyoruz dedi.
Değerli milletvekilleri, buradan sizleri yine uyarmak istiyoruz.